Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
İnsanlara birbirimize ne kadar aşık olduğumuza inandırmaya çalışıyor.
Ben en son sana inandığımda ağzımın payını çok güzel aldım.
Ya sana anlatacaklarım seni daha da mutsuz edecek şeylerse? Ya sen daha fazla üzülme diye ben yıllardır kalbime taş basıyorsam?
Dizdar. Bu limana bizden izinsiz toplu iğne bile giremez.
Fırtına dediğin elbet bir gün diner Korkut.
O yüzden bazen aslanı erken öldürmek gerek.
Gölge size söyleyebilirsin. Teklifini kabul ediyorum.
Bu ne demek oluyor?
Bütün bunları cevaplayabilecek sadece iki kişi var başkanım.
Rutkay ve Gölgesiz.
Rutkay yollamadı mı sizi? Kardeş biz kendimiz geldik. Seninle açık hesabım var demiştim.
El yazmasına karşılık beni istiyormuşsun.
Kimsin lan sen?
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.